Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün ben bir geri dönüşüm projesi yapacağım. Bu bir yani bir ev planlıyorum. Ev projesi yapmayı planlıyorum. Tabii bu dönemde annemden birazcık yardım alıyorum. Hadi bitince görüşürüz.
Geldi. Ona da çok teşekkür ederim. Emre abimize teşekkür ederim.
Şimdi böyle bir evimiz var. Burası kapısı. Buralar pencereler. Buralar pencereler.
Sahada %100'ünü veren bir İrfan Can
Burası da pencere. Bakın göstereyim.
Onlar da beni sabırsızlanıyorum.
Burası çatı.
Sabırsızlanıyorum sahada.
Burası çatı. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi ben proje evimi tamamladım. Tabii annemin ve babamın ve teyzemin desteğiyle bu evi hepimiz birlikte yaptık. İçine böyle annem tasarladı. Çok güzel. Aslında annemle ben tasarladık. Bakın led ışıklar bile var. Polly Pocket. Evet, hadi size evimi tanıtayım. Bakın burası benim evimin çatısı. Burası evimin çatısının süsü. Burası bir pencere. Bakın göstereyim. Şöyle hafifçe döndüm. Bakın bu benim pencerem. İşte bu da iki pencerem ve kapım. Şimdi size bahçemi gezdireceğim. Bakın burada bahçem var. Çiçekler, yapraklar. <laughs> Her şey var arkadaşlar. Yani bahçe bile var. Polly Pocket'ım bahçeli bir ev istiyordu. Ben de onun dileğini tamamladım. <laughs> Hepinize görüşürüz arkadaşlar. Bugünkü ev tanıtma videomuz bitti. Kardeşimin bez kutusundan bir oyun evi yaptım. Sizler de yapabilirsiniz geri dönüşüm projeleri. Umarım çok beğenirsiniz.